L G S iki bin yirmi beş on sekizinci soru şöyle arkadaşlar. Kareköklü sorular sormuşlar ama virgüllü, yani ondalıklı olarak sormuşlar. Ama şunu düşüneceksiniz. üç yüz yirmi dört neyin karesiydi? on sekiz. O zaman üç virgül yirmi dörtte bir virgül sekizin. Bunu düşüneceksiniz yani buradan. Yine denklem kurma ve çözme var arkadaşlar. Ne diyor? Mavi renkli iki karesel bölge ile beyaz renkli iki karesel dikdörtgensel bölgeden oluşan uzun kenar uzunluğu üç virgül yirmi dört. Tamam. Buna A diyelim, B diyelim, A diyelim. iki A artı B eşittir kaçmış? bir virgül sekiz. Peki. Tamam. Şimdi burada da bin yirmi dört. bin yirmi dördün ben neyin karesi olduğunu bilmiyorum. Ama bin yirmi dördün iki üzeri on olduğunu biliyorum. E ben bunu kare şeklinde yazacaksam iki üzeri beşin karesi yazarım. Ha, demek ki otuz ikinin karesiymiş. Bakın. Buradan da bulabilirsiniz. O zaman bin yirmi dört otuz iki, otuz ikinin karesi ise on virgül yirmi dörtte üç virgül ikinin karesi. O zaman A, A, A. üç A artı iki B eşittir üç virgül iki. Neyi soruyor bize? Beyaz bölgelerden birinin uzun kenar uzunluğu. E tamam. Ee, şeyi yok ederiz. B'leri yok edelim. Eksi iki ile çarpalım. Bunlar gitti. Eksi dört A, üç A daha eksi A. iki kere bir virgül sekiz otuz altı yani üç virgül altı. üç virgül altıdan üç virgül iki çıkarsa eksi sıfır virgül dört. O zaman A eşittir sıfır virgül dört. A sıfır virgül dört ise yerine yazarsak iki kere sıfır virgül dört sıfır virgül sekiz artı B eşittir bir virgül sekiz. B buradan bir çıkar. Ondalıklı sayılarda burada çok soru tarzı var. Ondalıklı sayılar var. Kareköklü sayılar var. Denklem kurma ve çözme var arkadaşlar. İki bilinmeyen iki denklem. Doğru cevap C şıkkı.